Cahildim dünyanın rengine kandım.
Öncelikle iyi geceler. Beyaz abi, bak geldim ta nerelerden seni görmeye. Dışarıda bir sıra var. Sanırsın Ramazan'daki pide kuyruğu. Bu ne be ya?
Rap öğretirim zorla da olsa zorlama sizdeki punch değil offside adımı da öğren kork lan. Ben rap denizinde bir korsan kelimelerim S tayfam mürettebat konum al bayrak bilama aç fakir müzik Robin Hood'dan farksız geliyor. Edep al suratına make up yapmış kralın adamına fake at.
Bir değil, iki değil, üç değil, tam on iki saat yol geldik Beyaz. Senin için.
Yarına kimse, kim selamet. Bu gece kalbim sana emanet.
Tüm Türkiye'de kızlara sesleniyorum. Lütfen artık makine mühendisliğini tercih edin. altmış erkek okuyoruz. Bir erkek başına üç uzun saçlı erkek düşüyor.
Seviyorum seni ah, ekmeği tuza banıp banıp yer gibi.
Arkadaşlarım okuldan beni tek yolladılar ve onlara selam söylememi söylediler. Onlara asla selam da söylemiyorum, el de sallamıyorum. Gezi sponsoru olan babamcığım, seni çok seviyorum, iyi ki varsın.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi.
Beyaz bekletiyorsun bizi aylardır.
Ama bizden sorulur Gezi aşk.
eyeliner.
Ben birkaç parçanıyla sarhoş oldum bugün ve mutluluğum kaldı dağlar ardında.
Merhabalar. Ben şu anda Mert Fırat'ın hani benim yerime burada olmak isteyen hayranları tarafından tehdit ediliyorum. Hayatımı kurtarsın, bir şey yapsın lütfen.
Dem baba, dem baba, dem baba, dem baba, dem dem, dem baba.
Aslında söylenecek çok şey var.
Ama pek bir şey söylemek kadar vaktimiz yok.
O kadar vaktimiz yok. Herkes bizden selam bekliyor.
Evet.
Hiç uğraşamayız. Biz burada mutluyuz. Keyfimize bakacağız.
O gesi bağlarını söyleyen arkadaşlar, heh, onlar çıksın. Evet. E, <laughs> gesi bağları. Evet, peki. E, gelelim bir varmış bir yokmuşa.
Evet.
Masal neresinde? Filmin içinde ne?
Masal başında, sonunda, ortasında, her, yerinde.
Nereyi? Her yeri. Evet.
Gerçekten öyle. Ee, ilk senle birlikte işte yazmaya başladığımız günden beri de masal bizim aslında en büyük e, yazım temrim, temrinimiz, hani deneyimimiz aynı zamanda da. Bir yandan hem şiiri hem masalı her filmimizin içinde e, böyle bulundurduk. Ama bu sefer temasını masal yaptık aslında filmin. E, ve
Çok güzel cümleler var. Sen söyle ama merak ettiklerimi sorayım mı?
Eyvallah.
Ee, bir sarmaş dolaş bir sahneniz var. Orada diyorsun ki fragmanı da izleriz. Her gün sabah kalkıyoruz, birbirimize bir masal anlatıyoruz.
Evet.
Ee, tutarsa ilişki devam ediyor. <laughs> Tutmazsa, tutmazsa devam etmiyor.
O masala inanırsan ilişki devam ediyor. <laughs> Evet.
Evet, güzel.
Her yeni günde bir masal başlıyor çünkü aslında yani hani e, o gün o hayata işte bağlanma vesaire, yani bütün motivasyon da aslında bir masalla başlıyor ya.
<laughs>
Bir gün bir kişinin bir günü de aslında film olabilir, her şey olabilir. O masalı nasıl yaşadığına bağlı ya bir yandan.
Evet.
E, bence işte filmin içinde de hep yapmaya çalıştığımız şey o. Hani gerçeklikle masalın aslında birbirinden hiç ayrı olmadığı, sadece bakış açısıyla, e, hayata nasıl baktığınla değişiyor.
Aslında masal gibi de bakabilirsin.
Aynen, aynen.
Aslında
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.